Merhabalar arkadaşlar. Kısa bir antrenman videosu çekmek istiyorum. Şimdi 25 metre spor tabanca antrenmanı yapacağım. 22 kalibre ile. Bunu yapma amacım aslında center fire, merkezden ateşlemeli müsabakasına hazırlık. Onun mermileri daha pahalı olduğu için 22 LR ile antrenman yapıyorum. Bu bunun hızlı atış, yani şu an yapacağım antrenman hızlı atış antrenmanı. O da şöyle 25 metre hedef görüyorsunuz. 7 saniye kapalı kalıyor. 3 saniye açık kalıyor. Hedef açıkken atışını yapıyorsunuz bir tane. Tekrar kapanıyor 7 saniye. Hazırlanıyorsunuz. Tekrar 3 saniye açık kalıyor. Bu şekilde normal yarışmada beşli seriler atılıyor. 5 seri, 5 seri, 5 seri. Ama ben antrenman yaptığım için bu sürekli dönüyor yani sonsuza kadar dönüyor. Ben istediğim kadar atış yaptıktan sonra hedefi çağırıp ne yapmışım bakacağım. O şekilde bir antrenman yapacağım. Sizinle de biraz paylaşayım dedim. Şimdi kamerayı bir yere yerleştireyim. Atış yaparken beni görürsünüz. Bir fırsatım olsa da yorumlar yaparım. Bir bakayım nereye geldi. Tabii antrenman bu arkadaşlar. Kötü atmışsam onu düzelteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi aslında grup fena değil ama saçma sapan sağa atmışım.
Aslında bu sağ şöyle ortaya toparlayabilsem güzel olacakmış. Evet, bu şekilde bir çalışma arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, demin şimdi bir tur daha çalışacağım. Bir iki klik ayarladım şeyi, nişangahı. Şeyleri de kapattım, delikleri. Şimdi bir 15 atış daha yapacağım aynı şekilde. Hani bir bu klik ayarladıktan sonra nasıl durum bakalım. Evet, şimdi kameraya yerleştireyim. Birazdan görüşürüz. Evet, bakalım ne yaptık. <clears throat> Evet, ortaya gelmiş ama çok dağıtmışım. Çok dağıtmışım. Evet. Biraz fazla dağıtmışım ama 10 puanı da bayağı gelmiş. Evet arkadaşlar, ben çalışmaya devam edeceğim. En son kartın resmini sizle paylaşırım. Burada silahımı da göstereyim. Bu Sako spor silah. Bunu tercih etme sebebim de bu silahın iki namlusu var. Silahın yani tabancanın ayarlarıyla hiç oynamadan diğer namlusunu taktığın zaman da 32 Smith Wesson Long atabiliyorum. Bu Center Fire 32 ile atılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi 32 biraz daha pahalı, ya oldukça daha pahalı bir mermi olduğu için antrenman açısından 22'likle antrenman yapıp yarışmadan önce bir 3 tane normal mermisiyle maç atıp yarışmaya gireceğim. Dediğim gibi şimdi kartı değiştireceğim. Son antrenmandan sonraki kartı da size resmini paylaşırım. Görüşmek üzere.